Giant Alex'in izini sürdüğümüzün önceki bölümünde fark etmediğimiz chest'in içinden bir kitap çıktı. Kitapta işimize yarayacak bilgiler vardı. Bu bilgilerden bir tanesinde yazanlar: sana söyledim, büyük hata yaptın. Yanına geliyorum. Birazcık sana ipuçları vereceğim. Diğer sayfada ise buna inanmayabilirsin ama beni bir köyde esir tutuyorlar. Senden tek istediğim beni kurtar. Uzun yolculuğa hazır ol, her şeyi sakla. Hepsini okuduktan sonra son sayfayı da çevirdim. İlk ipucu ağaçların altı yazıyordu. Ağaçların altını kontrol ettikten sonra bir sandık çıktı. Sandığı açtığımda içinden bir tane koordinat yazılı kağıt ve bir tane şalterdi. Koordinata gittiğimde bir köydeydim ama koordinatı yanlış bakmışım ve yanlış gelmişim. Asıl koordinata gittiğimde dağ evindeydim. Dağ evinin ikinci katında sandıklar vardı ve sandıkların bir tanesinde şifreli oyun vardı. Çözdüğümde aşağı kata götürdü beni. Köyü bul yazan tabelaların ardından sağımda duran iki bulutlu çukurdan içeri girdim ve şalteri koydum, çalıştırdım. Aslında su altı yeri mahzeni bulmam gerektiğini söyledi. Tekrardan girip bu gizemi çözmeye devam ediyoruz. Şimdiden bu efsane manyak videoya hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce alttan kanalıma abone olup bir de like atmayı kesinlikle unutmayınız. Bu videolar için gerçekten çok uğraşıyorum ve ben ameliyatı oldum. Onu da şu an elmacık kemiğim aşırı ağrıyor. Bu video tam 50 like bekliyorum. 50 like gelirse part 4 kesinlikle gelecek. Benim amacım gerçekten bu Giant Alex'in izini sürüp gerçekten onu bulmak. Player 391 47 85 falan hikaye. Asıl gerçek ben bulmak istiyorum. Hemen videoya geçelim. Evet, şu anda part 3'te beraberiz. Yani önceki bölümde ne yapmıştık? Buraya falan girmiştik. Fakat buradan nereye gideceğimi ben de bilmiyorum. Sabahtan beri arıyorum ve bir kat daha çıkacağım. Bir dakika, bir dakika, bana acil kapı lazım. Tam burada bir şey yok. Çok fena, çok fena. Gerçekten. Bu ne lan? O ne? <laughs> Orada bir şey var. Anan. Onun lan. Kitap ve tüy var. Deney 00002. Deneklerimiz kontrolden çıktı. Şimdi tek ihtiyacımız olan 000 FNF muhafızlarından düşen hayalet gözyaşları.
Evet, az önce kitabı okuduk. Kitapta yazanlar şunlar. Deney 0002. Denekler kontrolden çıktı. Şu an bize tek ihtiyacımız olan 00 FNF adlı gardiyanlardan düşen gözyaşları. Gaz gözyaşı ama. Gaz gözyaşları. Yani dediğim gibi bunlarda su şişeleri var. Lingering Spider Trap Patient. Örümcek ağ tuzağı. Bu ne? Burada bir şey daha var. Deney 00003. Gözyaşlarımız bitmedi. Stokta biraz daha var. Doktor Allen. Gözyaşlarımız bitmedi. Stokta biraz daha var. Bir tane daha kitap. Deney 00001. Deneyimin sonucunda erimiş gözlü, siyah görünümlü zehirli varlıklar klonlanarak dünyaya sarıldı. Bunları düzeltmemiz gerekiyor. Lütfen, lütfen doktor odalarındaki ilaçları kontrol edin. Bu bölüm sadece bildiğin kitap okuduk fakat bu iki kitaptan anlıyoruz ki az önce öldürdüğümüz varlık deneyler sonucunda ortaya çıkan erimiş gözlü, şu an buraya Ripley geldi, gözleri erimiş ve siyah görünümlü bir varlık. Onunu. Kayboldular, tamam. Burada bir tane daha bir şey var. Find the village. Köyü bul. Gaz gözyaşı. Tamam, bunları al. Peki boşları bırak. Kapı lazım. Bir tane daha gözyaşı. Tamam. İki tane mi? Alamadık mı buradakileri? Aynen, buradakileri alalım. 5 tane gözyaşımız var. Tamam. Bu gözyaşlarına bize ne istiyorsa yaparız. Fakat benden köyü bulmamı istedi. Köy ne alaka ki? Biraz daha burayı incelemek istiyorum. Hani buralarına Z1906. Oyun dondu az önce. Oyun dondu. Bir dakika, yine oyun dondu. Bir şey var. Burada çok garip bir raflar var. Sandıkların altına bakmak istiyorum. X1160 mı? Şifre mi lan acaba? Şifreyse var ya çok garip olur. Tamam. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam. Y60 yazdığıma bakmayın. Y yerden yükseklik demek. Şimdi bir dakika, burada bir tane Denedim. Oha! Lan hareket edemiyorum. Zıplayamıyorum vallahi. Bir dakika, o işimize çok... Bir tane almışım. Bir tane almışım. Bir dakika, o odada biraz daha var. Geçer birazdan. O odada biraz daha var. O odada biraz daha var. O odaya gidip hepsini alacağım. Gerçekten işimize yarar. Daha kolay öldürürüz denekleri hatta. Çünkü bu denekleri bizim şu an tek amacımız, bilmeyenler için deneklerin tamamını öldürüp hepsini yok etmek ve bu zehirli varlıkları silmek. Bunlar dünyaya tehlike saçıyor. Giant Alex'in ölmemesi gerekiyor. Evet, şu an 3. bölümden efsane şeyler oluyor. Bunu da aldım. Tekrardan söylüyorum. Şu an bizim amacımız kitapta yazdığı gibi köyü bulmak, köyde birisiyle karşılaşmak büyük ihtimal. Ama köyün koordinatı da burada. Az önce şuradan çıkan tabelalardan dolayı bulduk. Bakın bir de burada da var. Burada da bulduk. Şimdi oraya gideceğim. Bunun için evet, buradan çıkmam lazım. Şimdi buradan çıkmak için bana tamam, yukarı çıkacağız şimdi. Şu an tek amacımız o köyü bulmak ve denekleri sağlayan güç reaktörünü yok etmek. Güç reaktörü Gmax yazmışım. Bunu ben bir kitaba yazayım. Aynen böyle gitmemiz lazım. Birazcık böyle gideceğiz. Burasının bayağı artması lazım. Buranın 1096 olması lazım. 1096 olduktan sonra döneceğiz X tarafına ve gitmek istediğimiz yere varacağız. Şu an bu videoyu gerçekten deli like patlaması istiyorum. Bir de detayların hepsini yorumlar kısmına yazın. Gerçekten YouTube'a geri döndüm. Bu içeriklerle de geri döneceğim. Dümdüz gitmek istiyorum sadece. Daha var, daha var. Z'nin 1096 olması lazım. Eksi değil bak, düz 1096. Düz 1096 olduktan sonra o köyü varacağız. Bakalım o köyü didik didik araştıracağız ve bir şey bulmamız lazım. 1096 şu an devam ediyoruz. 1096 olduktan sonra buralarda bir yerde olması lazım köyün. Evet, 1096 olduktan sonra diğer koordinatın nerede olması lazım? 1100'de olması lazım. Bu geldiğimiz köy eski köy. Bu eski köye de geldik. Bu köyde çok bir şey yok. Sadece burada garip garip şeyler var. Bu köy değil ama. Geleceğimiz köy bu değil. Koordinat orayı göstermiyor. Burası da eski köy. Köyü bilmeyenler için şu an açıklama kısmında önceki bölümleri var. Önceki bölümlere gidip izleyin. Hikayeyi anlamanız lazım. Tekrardan hikayeyi anlatıyorum. Şimdi bizim geldi. Biz bir tane denek öldürdük. O denekler şu an dünyanın her yerinde. Ve Giant Alex'i bulmak istiyorsak o denekleri yok etmemiz lazım. O deneklerin yaratılması, yani klonlamasına destek sağlayan güç reaktörünü kapatmamız lazım. Bunun için onları öldürmemiz lazım ve köyü bulmamız lazım. İlk başta köyü bulacağız. 1096'yı geçmiş. Şimdi buradan dümdüz gidiyoruz. Çok az kaldı. Koordinata aşırı az kaldı. Geldik. Geldik geldik. Koordinata geldik. Koordinata geldik. Sonunda geldik. Yine köylü yok. Bak yine köylü yok. Acaba bu denekler köylüleri öldürüyor mu?
Aa. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bloğum var mı? Bloğum var. Merdiven. İnşallah ölmem. Vallahi ölürsem çok kötü olur. Seri başlamadan şimdi oraya atlamamız lazım. Bismillah. Bir şey var. Acil durum. Okuyorum. 14. gün. Acil durum. Depolarda gizli gözyaşlarıyla çalışan test denizaltısını öldüren nesnelerle çalışan bir güç reaktörü var. Ve etkinleştirin. Ardından takip edin diyor. Tamam. Dediğim hikaye işte. Bir dakika oyuna geçiyoruz. Bak dediğim hikaye işte. Dediğim hikaye. Dediğim hikaye. Vallahi dediğim hikaye. Bunları sağlayan güç reaktörü var. Bilmiyorum. Işığı elime alacağım. Bunları sağlayan güç reaktörü var. Bilmiyorum. Mahzene geldik. Bir tane mahzene geldik. Accurate diyor. Oğlum bura nereye? Öldüm. Direkt öldürdüm. Oğlum. Onlar o denekler. Gözleri erimiş siyah görünümlü varlıklar. Aha. Ölüyordum. Güç reaktörü bu değil mi? Bastım ama öleceğim. Öleceğim. Deleted diyor.
Bu kitap. Yazı. Ben Doktor Wilson. Evime gizlice girdin ama sorun değil. Artık denizaltı birden kurtulduk. Dev Alex kaçırıldı. Seni kurtarmak için köyde bekliyorum. Bir test deney yapacağız. Anlamayanlar için anlatıyorum. Şimdi buz ve güç reaktörünü çalıştırdık ya, altta deleted yazdı. Yani şu an yeryüzündeki tüm o siyah görünümlü varlıklardan kurtulduk. Şimdi beni Doktor Wilson, hani önceki bölümde evine girdiğimiz insan, bizi köyde bekliyor. Köye gideceğiz. Giant Alex'i kurtarmak için denek yapacağız. Yani o görünümlerde bir denek yapacağız. Ama Giant Alex kaçırılmış. Gerçekten Giant Alex kaçırılmış. Bizi köyde bekliyor.